Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir Age of History videosuna hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir olay yapacağız. Siz bana yorumlarda ne kadar çok sorduğunuzu gördüğüm için bugün Age of History'da sizlere darbe yapmayı göstereceğim dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan başlayalım dostlar. Buradan Sudan'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 8.699.000 nüfusumuz varken 2.265.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ülke yatırımı standart konuları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir veya da henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni 20.000 olduk ve hızlı bir şekilde 25.000 abone doğru da gidiyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Biraz sonra göreceğiniz eventleri falan ve senaryoyu açıklama kısmındaki ilk linkte bulabilirsiniz. Oradan telefonunuza veya bilgisayarınıza kurarak oyunda yeni yeni senaryoları da test edebilirsiniz dostlar. Şimdi öncelikle 4500 askerimi siliyorum ve bir tur geçtikten sonra darbe senaryosu. Merhaba, bu senaryo gerçekliği yansıtmaz, oyun amaçlıdır. Senaryoda gerçekleşecek olaylar hayatta olmamıştır. Bu arada 15 Temmuz senaryosuna hiçbir şekilde benzemiyor. Farklı ülkelere darbe yapacağız arkadaşlar. Bu seferki konseptimiz biraz daha farklı. Şimdi biraz ülkemizi geliştirmek üzere dukat basalım. Ülkeler arası genel toplantı. 30 ülkenin katıldığı toplantıda olağanüstü kararlar alındı. Bu kararları devletin uygula, bu kararları devletine uygulama. Ben tabii ki de uygulayacağım. 0.25'lik teknoloji puanı veriyor bize, görüyorsunuz ki. Ve hemen ordu teknolojimizi olabildiğince katkıda bulunalım. Çünkü SİHA'ları başka ülkelere satmaya başlayacağız biraz sonra. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi 800 hatta 1 milyon paramız olmuş durumda. O yüzden ben artık yavaştan daha fazlasından buralara limanlar, gözetleme kuleleri inşa edeceğim. Senaryoda bayağı bir gerekli oluyor. Eğer bunları bastığınız zaman açılmamış eventleri de görebiliyorsunuz dostlar. Haberiniz olsun. Oyunda böyle seçenekler de mevcut durumda. Ermenistan basın açıklaması. Ermenistan basın açıklamasında Türkiye ve Azerbaycan için iki ülkenin Ermenistan'a karşı tutumu değiştirecek açıklamalarda bulundu. Ermenistan Başkanı bundan sonra iki Türk devletine karşı yüksek kurul cevap verecek dedi. Ermenistan devletlerini zedeleyecek açıklamalar yap. Ermenistan için planlar yap. 5 bölüm gerektirir. Ben planlar yapacağım arkadaşlar. Açıklama yapmaya gerek yok bence. Zaten kimin ne olduğu herkes biliyor. Bak, toprak kaybede kaybede küçüldür iyice. Şimdi öncelikle biraz daha paramızın azalmasını bekleyeceğiz. Amerika faiz oranlarını düşürdüğünü açıkladı. Amerika Başkanı Joe Biden açıklamasında Türkiye'ye karşı uyguladığımız yaptırımları geri çekiyoruz diyerek açıklamalarda bulundu. Teknoloji yatırım yap, çiftçiye yatırım yap, orduya yatırım yap. Şimdi bizim ülkemizde genelde böyle olaylar olduğunda genelde hiçbir şeye yatırım yapmayız arkadaşlar. Ama ben bu sefer teknoloji yatırım yapacağım. Biraz teknolojide gelişelim ki dışa bir şeyler satabilelim arkadaşlar. Üretim, bir ülkede üretkenlik ne kadar çoksa o ülkenin ekonomisi o kadar iyidir dostlar. Ermenistan için gelen haberler. Ermenistan bundan bir sene önce kaybettiği Karabağ'ı yeniden almak için özel ordu birlikleri kurma hazırlıklarına başladıklarını duyurdular. Bu Azerbaycan için savaş sebebi sayılabilecek durumda. Azerbaycan'ın başkanıyla görüş, sessiz kal. Arkadaşlar bu arada buradan itibaren size bir soru soruyorum. Sizce hangi ülkeye darbe yapacağım? Bunu tahmin edin. Yorumlara yazın. Hatta bilenler varsa direkt Instagram'dan bana mesaj atsın. Onu da Warband Vereceğim. İlk atana Warband vereceğim bu arada, haberiniz olsun dostlarım. Veya da Age of History, hangisini isterseniz. Şimdi nüfus artışımıza da verdikten sonra paramızın azalmasını bekliyorum. Irak'ta iç karışıklıklar çıkabilir. Irak yönetimi insanlara yaptığı zulümlerden sonra halk çok sinirlendi. Başkanın istifa etmesi için eylemler yapıyorlar. Irak'ta çıkabilecek herhangi bir savaşa müdahale edebiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye'de alınan bir karara göre, bundan 100 yıl öncesi mi yok, 100 yıl değil de 80 ya da 70 yıl öncesine göre, Atatürk'ün zamanında alınan bir karara göre Türkiye'de, Irak'ta çıkabilecek herhangi bir savaş veya diğer devletler arasında ilişkileri zedeleyecek durumda Türkiye oraya müdahale etme hakkına sahip. Yani misak-ı milli sınırları olduğu için bu da bizim için güzel bir haber. O yüzden hiçbir Irak görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor. Orduların disiplinsizliği dünya geneline yayıldı. Bulgaristan orduları başkanları generalleri dinlemezden geliyor. Yani bir daha okuyayım. Bulgaristan'daki ordular başkanlarını, generallerini dinlemezden geliyor. Asker kaçaklar her geçen gün daha da artıyor. Bu bizim için güzel haber olabilir. Tabi size kalmış başkanım. Bulgaristan başkanı ile görüş. Evet, onlara yardım edebiliriz. Bulgaristan generalleriyle konuş. Generaller ile konuşalım dostlar biz. Hedefimiz güzel olacak çünkü. Artık yavaştan yavaştan tahmin etmeye başlamışsınızdır hedefimizi. Şimdi şuralara biraz kaleler kuracağım. Kalelerimizi, kışlalarımızı inşa edelim. Gel bakalım abi. Generaller ne istiyor? Generaller ülke yönetiminin değişmesini bu şekilde giderse Balkanların en güçsüz ülkesi olacaklarını görüşündeler. Aynı fikirdeyiz. Aynı fikirde olmadığını söyle. Tabii ki de aynı fikirdeyiz. Bulgaristan bu gidişte en güçsüz devlet olacak arkadaşlar. Bak ben bunu söylüyorum. Evet, buradan teknoloji puanımıza biraz daha yatırım yapıyorum. Arkadaşlar bu arada açıklama ve yorumlar kısmında Instagram sayfam mevcut. İsterseniz oradan beni takip edebilirsiniz dostlarım. Orada da 300 takipçi kaldı 10.000 takipçiye. Şimdi herkese teşekkür ediyorum. İstek ve görüşleriniz varsa da Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Medeniyetimiz altın çağında bilime ulaşmış durumdayız arkadaşlar ve bize verdiği buff'ları görüyorsunuz ki ülke araştırmaları artı %21, savunma bonusu artı 12, üretim geliri artı 8. Çok güzel. Generallerin istekleri. Generaller ülke genelinde çıkaracakları darbede başkomutanlığı yeni planlarını yürütecekleri yerin Edirne olmasını ve darbenin başarılı olursa Bulgaristan Milliyetçi Devleti'ni kuracaklardır. Evet, diyorlar ki biz bir darbe yapacağız ama bizim planladığımız planlama yerimiz Edirne'de olsun. Biz buradan kararlar alalım, Bulgaristan'da bunları uygulayalım diyor arkadaşlar. Biz de bunu kabul edeceğiz. Ama şöyle, yok onaylamayacağız, pardon arkadaşlar. Bir an kafa gitti. Açık anlaşmada eksik bir şeyler var diyeceğiz buna. Çünkü fark ettiyseniz Bulgaristan sadece kendi amacı için çalışıyor. Bizim için bir şeyler söylemedi. O yüzden anlaşmada eksik bir şeyler var deyip onlara mesaj attık geri. Yeni bir mesaj. Anlaşmada ne eksikti yazmış bize general. Evet, şu an yazışıyoruz arkadaşlar. Mesaj yaz. Anlaşmada eklenen maddelerde bizim hiçbir yararlanacağımız husus yok. Planlar ve silahlar bizden karşılanacaksa eğer kurulacak darbe ülkesinin bizim kuklamız olacak. İç işleri özgür, dış işlerine biz bakacağız.
Çok güzel değil mi? Mesajı gönder. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bunu az önce düşündüm. Bence olabilir diyerek ve böyle bir şeye karar verdim. Daha fazlasından buraya bir kışla daha koyuyorum. Güzel. Para basmaya devam arkadaşlar. Paramız görüyorsunuz ki 2 milyona kadar ulaştı. Artık biraz daha yine eksiklere sokacağız bunu. Eksilere. Yeni bir mesaj. Teklif kabul edildi. Bulgaristan'ın yükselmesi için olacak teklifleri kabul ediyoruz. O zaman başlayalım. Mesajı gönder. Arkadaşlar bu arada diğer seçenekleri gördünüz. O diğer seçenekleri seçtiğiniz anda ise Bulgaristan Başkanı'na söylüyorsunuz ki generaller darbe planlıyorlar. Bulgaristan Başkanı da oraları isyanlarını bastırmak üzere generallerin hepsini hapse attırıyor. Öyle bir seçenekleri de var arkadaşlar. Tabi isterseniz onu da sizlere bir sonraki bölümde gösterebilirim. Ama bu senaryonun linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz orada kendiniz de test edebilirsiniz dostlarım. İndirmek istiyorsanız bakmanız yeter olacaktır. Modunda linki de aynı yerde mevcut bu arada. Gizli sevkiyat. Bulgaristan sınırına gizli 3 kamyon dolusu silah sevkiyatı yapıldı. Bunları hiç görmediniz bakın bu eventleri. Güzel hazırlıklar başlasın. Bu arada eventlerin hepsini ben yaptım arkadaşlar. Teker teker hepsine uğraştım. Çok güzel bir şey çıktı ortaya gerçekten. 10 dakikada yaptım bu arada. Evet, nüfus artışımıza vereceğim. Ben habire teknolojiye yatırım yapıyorum. Bence güzel oluyor bizim için. Evet, darbe çıktı. Bulgaristan Milliyetçiler adında bir darbe çıktı görüyorsunuz ki. Kuru şu an yönetim yok. 726 bin nüfusu ve 100 bin ekonomisi var ve şu an için Bulgaristan'ı yok ediyor. Tabi Bulgaristan boş durur mu arkadaşlar? O da onu almaya çalışıyor. Bulgaristan'a darbe yapıldı. Darbe yakından görmek için Edirne'ye umarım gözetleme kulesi yapmışsınızdır başkanım. Evet, yaptım. Darbeyi görebiliyorum yakından bak. Aa, SİHA'ları gönder. Şu an ufak bir beyaz barış yaptılar ama bu beyaz barışın uzun süreceğini düşünmüyorum. Evvelsi gün büyük ihtimal savaşacaklardır. Bulgaristan milliyetçileri yardım edememek için SİHA'lar gönder. 10.000 SİHA gönderme. Gönderelim. Evet arkadaşlar, gönderdim. Şu an için hiçbir şey yapmıyorlar. Bekliyorlar. Onay yapalım. Şöyle asimilasyonlarımız birkaç yerde. O zaman ben seni savaştırırım. Gel kardeşim. Evet, beyaz barış yaptıklarından ötürü şu an için savaşa girmiyorlar. Darbe bitti. Darbe yapıldı. Yeni devlet kuruldu. Bizim kuklamız oldu. Ve bu da burada Bulgaristan milliyetçileri bizim kuklamız olmuş durumda arkadaşlar. Bence çok güzel bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise hedeflerimizden birisi Ermenistan'ın bize karşı tutumunu değiştirmek olacak arkadaşlar. O yüzden Ermenistan'a ufak bir ziyaretimiz olacak. Gel bakalım şuradan teknoloji puanlarımızı yatıralım. Daha sonrasında ise yavaştan buraya yerleşelim. Zaten bizim yüksek sayıda askerlerimiz çıkacaktır. Diplomasi, savaş ilan et. Bak ittifak da yapmış kendine. Vay vay vay. İttifakı nereden buldun lan sen? Evet, ittifakını falan alırım.
Topraklarıma katarım kardeşim. Evet, İsetur falan bize karşı bir şey yapacağını zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Irak'ta bir tutum vardı. Bu tutumu da yok edelim. Hatta Azerbaycan'da bir anlaşma yapalım. Gel Azerbaycan. Ben sana şu eyaleti veriyorum. İkimiz arasında, hatta sen benim topraklarıma birleşik dur da. Evet. Sınırlar nasıl hocam? Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Bence güzel gelişiyoruz. Şimdi buradaki sınırlarımızı artık düzeltmenin zamanı geldi. Diplomasi, buna da savaş açacağım. Bunlar görüyor, biliyorsunuz ki bunların eventlerini hep görmüştük. Zaten Amerika'da yaptırımları çektiği için rahatça her yerde takılabiliriz ama oranın devam eventleri olmadığı için Amerika belki şu an bize daha büyük... Oha, bir şey düştü lan. Belki daha büyük yatırımlar yapabilirdi dostlar. Ama isterseniz senaryonun event versiyonunu biraz daha geliştirebilirim. Sizler de bu sayede indirip oyununuzda güzel güzel oynayabilirsiniz dostlarım. İster misiniz? Geliştireyim mi daha fazla? Her geliştirdiğimde sizlere yeni versiyonunu paylaşayım. Web sitemizde zaten linkleri mevcut durumda. Oradan isterseniz indirip oyununuza ekleyebilirsiniz. Buraları şöyle askerlerimizi dağıtıyorum. Devam. Abo arkadaşlar, bir sıkıntı var. Bu sıkıntı da şu sıkıntı. Bak ne dedim ben. Hiç kimse bir şey anlamadı. Irak'ta yine büyük bir ordu var. Bu ordu beni bitirecek yine. O yüzden bir beyaz barış yapacağım. Ya niye böyle oluyor? Her seferinde böyle oluyor kardeşim ya. Ya kardeşim sen Irak'sın, kendine gel. Bu kadar ordu milisi nereden geliyor senin? Milis güçlerine bak ya. Talepleri gönder. Bir ufak bir beyaz barış, tamam. Evet dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki oyun içi inceleme bölümlerimizde, senaryo tanıtım bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni 20 bin olduk ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Açıklama kısmında bulunan modları ve senaryoları indirmek için bakmanız yeterli olacaktır. Telefon, bilgisayar için uyumludurlar. Bu senaryoda aynı şekilde orada mevcut durumda dostlarım. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.